Merhaba çocuklar. Sizlerle e, mikrop adlı deneyimizi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz havlu peçete, tahta kalemi ya da renkli kalemler ya da e, kuru boya da olabilir, pastel boya da olabilir, kalem. Şimdi ben e, nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Bu e, havlu peçeteyi şu şekilde katlama yerinden ayırıyoruz. İçeriye bir el çizdim ve dışarıya bir el çizdim çocuklar. Ee, burada ellerimizi yıkadığımız zaman mikropların nasıl yok olduğunu göreceğiz. Ya da ellerimizi yıkamadığımız zaman, şimdi bu yıkanmamış bir el fakat e, gizli mikroplar var ve biz bunları görmüyoruz. Bunları görmek için de bu deneyimizi yapacağız. Hazır mıyız çocuklar? Şimdi önce bu elimizi bakıyoruz. Mikrop yok. Yıkanmamış bir el. Ama böyle baktığımızda aslında bir sürü mikrop var içerisinde, gördünüz mü çocuklar? Şimdi buna bakalım. Bu da yıkanmış bir el. Bakın. Evet, hiç mikrop yok. El tertemiz. Bizler de ellerimizi yemekten önce yıkıyoruz. Yemekten sonra yıkıyoruz, değil mi çocuklar? Ellerimizdeki mikroplar gitmesi için yirmi saniye, yani en sevdiğiniz bir şarkıyı söylerken ellerinizi yıkamalısınız. Bol bol böyle köpürterek, ovalayarak şu şekilde yıkamalısınız. Anlaştık mı çocuklar? Sağlıklı günler.